Bin iş yapan alet. İnsanoğlu daha ilk asırlardan itibaren işlerini kolaylaştırmak için pek çok alet yapmıştır. Bu aletlerin çoğu ancak bir ya da iki iş yaparlar. Elimizi hiç düşündük mü? Kaç iş yapar? Yazı yazar, balık tutar, bilgisayar kullanır, proje çizer, resim yapar, araç kullanır, belki bin, belki daha fazla. Bir doktor, bir mimar, bir kaptan, bir sporcu, bir anne. Hep aynı eli kullanır. Şimdi kendimize soralım. Bu ellerimiz nasıl bir alettir ki Hz. Adem'den bu yana insanoğlu bütün çalışma ve tecrübe birikimlerine rağmen bu elden daha mükemmelini yapamamıştır? Bu maharetli elleri biz mi yaptık, satın mı aldık, yoksa bize miras mı kaldı? Kesin olarak hayır diyoruz. Öyleyse kimdir bu tasarım harikası elimizi yapan ve kollarımıza takan? Şimdi de ellerimizi kaldırıp tam birbirine simetrik olarak tutalım. Her elimizde büyük bir hikmetle ard arda, yan yana dizilmiş 27 adet irili ufaklı kemik vardır. Elimizdeki bütün parmaklar en küçük kıvrım ve boğumlarına kadar bir amaç ve fayda düşünülerek yapılmış, ellerimizin her santimetre karesine sinir uçları, kaslar ve kan damarları düzenle yerleştirilmiştir. Bilhassa baş parmaklar başlı başına bir mühendislik harikasıdır. Diğer bütün parmaklarla karşı karşıya gelebilir. Ancak bu sayede elimizle her türlü aletleri tutma, fırlatma ve taşımamız mümkün olur. Baş parmağımızla bir daire çizip elimizi yana doğru götürürsek, 10 farklı kas, 6 çeşit kemik birbiriyle uyum içerisinde hareket eder. Biz biliyoruz ki bir amaç ve fayda gözeten, düzenli ve ölçülü olan bir eser yapmak ancak bir ilim, irade ve sanat sahibinin işidir. Öyleyse ellerimize ilk defa görüyormuş gibi bakıp böyle harikulade bir aleti hem de çift olarak yaratıp hizmetimize veren yüce yaratıcımıza daima teşekkür etmeliyiz.